Bunu hatırlamıyor musun?
He. <chuckles> Hatırladım. Mükemmel oyunculuk değil mi?
Güzel ya.
Bu oydu.
Evet. <laughs> Oğlum o arkadaki şeyin efekti iğrençmiş lan.
Bakayım. Yo, fena değil.
Aa.
<laughs> Bu ölme sahnesiydi değil mi? Çok komikti bu ya. Küt diye düşüyor ya birden kafası.
<chuckles> Ve bu Christopher Nolan filmi. Dünyanın en iyi direktörlerinden biri.
Direktörlük yetmiyormuş demek.
Beyler güneş batıdan mı doğuyor, bu ne?
Bak bak.
<chuckles> Bak nasıl ölecek şimdi.
Turuncu ışık yansıyor.
Bak ölüyor bak.
Hadi.
Bak ölüyor galiba. Ölecek. Sanırım ölecek.
Gayet canlı bence burada.
Galiba ölecek.
Bence ölmez.
<laughs>
Lan öldü mü? <chuckles> Kere Bakayım.
Gidiyor musun?
Hı hı.
İyi şunu dinleyelim çıkarız biz de.
Lan çat diye sattı adam.
Hadi iyi geceler, kendinize iyi bakın.
Heh, hadi görüşürüz.
Geceler. Oo, kameraya bakış. Dik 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 doyamam.
Ya.
God damn.
<chuckles>
Lan o ne, kadın çıplak.
Lan. <chuckles>
Dik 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 dik.
<laughs>
Dik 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 dik.
Khudas.
Fuck the sak. Lan hırsız lan. Hırsız olmuş adam.
<chuckles>
Bunlardan inşallah telif yemem. Hayatım sonlanır gerçekten. Tarkan'dan telif yiyor.
Ne yapacaksın oğlum bunu? Öldürürsün bununla telif versen.
Hayatım sonlanır.
Harbi. <laughs> Hapse giriyor.
He, ne yapmış? Arkadaşlarıyla Discord'da Tarkan dinlemiş. Öldür.
<chuckles> Sahneye çıkacak değil mi?
Dik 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 dik
A, sahne değilmiş.
dik.
Aynen canlı yayında böyle yaptım. A, niye attınız beni?
Bu ne oğlum? Bence bu canlı yayın değil. Bu konulu film.
He? <chuckles>
Kliplere bak ya. Bu ne, mezuniyete gidiyor adam.
Mezuniyete gidiyor değil mi?
Mezuniyete giden Berkan.
<chuckles>
Yattan düşüyor.
Ya.
Lan Porsche bu. Ha Porsche. Ha.
Lan üşengeç herif arabanın etrafından dolanmadı. O kapıdan bindi diğerinden çıktı. <laughs>
Aa harbiden lan. Aa. Aa. Aa.
<chuckles>
Evet, 9 yıl sonra klipteki hatayı bulduk. Bravo.
Üşengeç herif ya. <chuckles>
Dik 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 dik. Fudas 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 fudas.
<chuckles>
Fuck dik es sak.
<laughs>
Ben bu adamın bir tek Yolda şarkısını dinledim bir aralar, o kadar.
Olabilir. Şu resimdeki o değil mi ya?
Başka Türkçe şarkı dinlemedim zaten.
İşte
Böyle yapsalar ya Easter egg, idle animasyonu dans etse karakterin GTA 5'te mesela.
Kan dedi. <chuckles> Aslında üstünü falan inceliyor ya.
Kimsenin aklına gelmemiş mi?
Yapabilirler yani.
Bir anda breakdance yapsın böyle.
<chuckles>
Kalede kalede breakdance.
nerede?
Hay Allah ya.
<laughs> Ahmet kalede breakdance yapıyor.
A, NPC'lere bak. <chuckles>
Orayı kaydettim bu arada.
He, güzel. <chuckles> Kalede break dans.
Breakdance'ını kaydettim.
Oğlum Erdem 2 saattir ne yemek yiyor?
Halil İbrahim sofrası.
<laughs>
Akıl sağlığını arıyor.
Abi klibe şarkıdan daha çok para harcıyorlar ya. Neyse beyler ben de kaçayım artık. Saate bakın.
Aa, ayıp. Ayıp bu arada ya. Ne güzel müzik dinliyorduk.
Evet. Başka zaman inşallah tekrar.
Balkonu satmasa satmazdın ama.
Tutacaktım oğlum. Yarın erken kalkacağım yine.
Ya hadi oradan nereye sat? Niye erken kalkıyorsun?
<chuckles> Dışarı çıkacağız.
Deli mi yedi seni? Dışarı çıkacaksın.
<chuckles> Keşke. <chuckles> Hadi görüşürüz.
Lan.
Görüşürüz, iyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler.
Allah rahatlık eylesin.
Ah, eyvallah size de.
Oh oy.